Zaman ne çabuk geçti be abi. Sen daha dün öldün sanki. Diyeceksin ki dün ölmüş olsam kızım küçücüktü. Haklısın. Zaman geçmiş. Küçük kızın büyümüş. Ama sana mutlu bir haber vermeye geldim. Kızın emin ellerde. Son nefesime kadar onu üzmeyeceğime yemin ederim. Diyeceksin ki ölmeyeceğine yemin et.
Hep böyle sadık kal ki öldüğünde iki damla gözyaşı dökeceğin biri olsun.